Merhaba sevgili ikizler. Bireysel davranmayın. İşbirliği için çok uygun bir gündesiniz. Çevrenizdeki kişilerle iletişim kurmaya açık olursanız, fikirlerinizi sunduğunuz insanlar onları hızla benimsemeye eğilim gösterebilirler. Bugün 24 Şubat 2015 Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay 04.58'de Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta kalacağı için işlerimiz yavaş ilerleyebilir. Kişisel zevkler ve rahatımız ön planda olacağı için tembellik yapabiliriz. Para ve maddi güvenliğimizi çok önemseyebiliriz. Sahip olma dürtümüz fazla olacağı için alışverişlerde aşırıya kaçabiliriz. Yeme içme güdülerimizi de kontrol etmemiz gerekebilir. Koç burcunda ilerleyen Venüs, Yay burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. İlişkilerimiz ve maddi kaynaklarımızla ilgili uzun vadeli hedeflerimize odaklanabilir, güvenilir destekler bulabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz